Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün size kanalımızın ilk videosu olan üç ay önce çekmiş olduğumuz koleksiyonu tanıtıyorum videosunu çekeceğim. Ee, aslında amacımız şu. Daha önce bir sürü araç aldık, bir sürü Lego yaptık, bir sürü figür ekledik, koleksiyonumuzu büyüttük. Ee, hem kanalımıza bir göstermiş oldum. Nereden nereye geldiğimiz bir belli olsun. Bunu böyle senede böyle bir iki sefer yapmayı planlıyorum. Tabii sizler nasıl isterseniz onu bana yorumlardan bildirebilirsiniz. Video, video geçmeden bir abone olalım. Hadi size bir çekmeye başlayalım. Hadi görüşürüz. Tabii ki de ilk bu taraftan başlayacağım. Ee, burada iki yüzlü bir setimiz var. Biliyorsunuz, şunun ışığını bir sabitleyeyim. iki yüz adet Hot Wheels Matchbox. Bir iki tane majoretimizin olduğu, koleksiyonumuzun genelinin burada bulunduğunu biliyorsunuz zaten. Ee, üst kısımda tırlarım var. Hot Wheels tırları, diecast diorama tırları, e, farklı markanın tırları. Bir tek Matchbox yok bildiğim kadar tır olarak. Evet. İşte şurada Stickot tırları var. Güzel tırlarımız var. Ee, bende premium modeller de var. Hot Wheels'ın normal modelleri de var. Matchbox'ın modelleri de var. Hani tek tek hepsini tanıtmak istemiyorum. Şöyle detay kısaca size bir göstereyim. Sizler de görün modelleri. Şu şekilde. Hani size sıkmak istemem. Bunu videosunu çekmiştim. Hatırlarsınız belki. İzleyenler bilecektir. Burada modellerimiz var. Mesela şurada geçen videoda açtığımız premium modelimiz, Matchbox Collector serimiz, Mini G T'miz, üç tane şeyimiz var. Burada da Super Trash'imiz var. Yani güzel modellerimiz var. Hemen şuradan bir geçelim. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle modellerimiz var. Ben renk renk dizdim. Zaten bunu sanırım söylemiştim. Tabii en sonunda bu renkler bozuldu. Çünkü hepsi aynı renk olamıyor. Ama mesela mavi, işte mor, beyaz, gri, siyah böyle. Şöyle bakın uzaktan size şöyle bir göstereyim nasıl durduğunu. Şöyle sabitlersek evet bu şekilde duruyor. Ee, buradan sonra ne geliyor hemen onu göstereyim. Büyük boy Legomuz yedi yüz kırk altı parça mıydı, elli iki parça mıydı, öyle bir şeydi. Yani yedi yüz ellilere yakın o civarda bir şeydi. Bunu gerçekten yapmak için uğraştım. Çok güzel bir Lego. Lego diyorum ama bunların hiçbir Lego değil. Hani ben Lego'nun bir ya da iki tane modeli var. Geri kalan hep çakma Legolar. Pahalı olduğu için paramız yetmiyor. Biz de elimizden <laughs> geldiği şeylerle onları alıyoruz. Burada tabii bu Lego'nun uçakları, helikopterleri falan var. Kapılar mapılar hep açılıyor bunun. Bakın içinde de var. Abi parçasını çocuk. İçinde de var. Şu şekilde size göstereyim. Onun parçasını zaten ben şimdi takarım. Parçasını taktım. dört tane de burada mini figürümüz var. Birini içeri koydum. Diğer üçü de dışarıda. İşte kaptanı, güverte görevlisi, işte silahlardan sorumlusu. Silahları falan da var. Şu şekilde göstereyim. Artık minigun mu dersiniz nedir? Şu şekilde böyle bayağı güzel silahları da var. Hemen diğer figürlerimize devam edelim.
Figürler dedim ama yine Hot Wheels'lara geldim. Burada e, Ninja Turtles serisi benim en sevdiğim seridir. Yani çocukluğumdan beri sevdiğim bir seridir. Onun haricinde şuradaki araçlar, Ninja Turtle'lar haricindeki tüm araçların hiçbiri daha açılmadı. Videolarda açılmaya bekliyor. Buradan açılmasını istediğiniz araçlar varsa bana onları yazın. İlk önce onları açarız. Sorun değil. Şu şekilde göstereyim. Mario Kart. Bundan bir tane daha almıştım. Onu açtık. Bayağı bir açılmaya bekleyen Hot Wheels modelimiz, Matchbox modelimiz var. Şöyle detaylı gösterelim. Ee, onun haricinde şu tarafa geçelim. Burada çocukluğumdan kalma, işte Çanakkale'ye gittiğimde aldığım turbo atımız, işte Zippo'lar falan var. Burada uzaktan kumandalı bir aracımız var. Şunu beraber yapmıştık. Belki hatırlarsanız bunu ben çok seviyorum. Ee, iki yüz elli parça olması lazım. Justice League temalı güzel bir yapboz. Oradan bu tarafa geçelim. Şimdi burada geçen videoda yapmış olduğum Kral Şakir'in e, çok güzel bir çakma Legosu. Hemen buna çakma olduğunu belirteyim. Arkadaşlarım sonra rahatsız oluyor, abi Lego değil diyor. Çok güzel. Şimdiye kadar yaptım bak. Ben de orijinal Lego da onu da göstereceğim. En güzel set bu. Altına imzamı atarım. Burada açılmaya bekleyen bir onlu setimiz var. Ah, işte bir bölü yirmi dört olması lazım. Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki miydi? Hemen bakalım, burada yazıyor olması lazım. Kaçmış? bin dokuz yüz yetmiş bir Ford Mustang bir bölü yetmiş. bir bölü yirmi dört, evet. Doğru. bin dokuz yüz yetmiş bir Ford Mustang. Şu şekilde. Bu tabi diecast bir araç. Detayları falan her şeyi var. Çok güzel. Kapıları falan açılıyor. Yani gördüğünüz gibi kaportasının içinde motorunu falan yapmışlar. Bunlar kapılar açan modellerim. Bunlar tabi farklı markanın modelleri. Orada duruyorlar. Burada Jurassic World serisi var. Burada açmadıklarım var. Paketini bekleyenler, tanıtımını yapmadıklarım falan var. Bunları açacağız. Jurassic Park, Jurassic World. Bunlar hepsi bekliyor. Hemen geçelim. Burada bir motorumuz var. Biliyorsunuz ben de motorcuyum artık. Ee, açılmayı bekleyen, açılmayı bekleyen diyorum pardon. Açılmayı bekleyenler alt tarafta, onları da gösteririm. Canavar kamyonlarım var. Bunlar açtığımız canavar kamyonları. Ufak olanlar. A yüz birden aldıklarım. Burada diğer canavar kamyonlarımız var. Ve benim uçak, helikopter, işte jet, onları biriktirdim. Mini koleksiyonum. Burada da açmadım. Bayağı da bir şey olması lazım. Canavar kamyonlar. İki tane şöyle Lego var. Bir tane Red Hulk var. Burada da bunlar bekliyor. Hemen bu tarafa geçelim. Gösterecek çok şey var. Videoda uzuyor. Burada gördüğünüz gibi D C mini figürlerimiz var. Şu şekilde boydan boya hepsini yan yana dizdim. En son zaten Flash'ta Shazam gelmişti. Ee, burada tabii büyük boy, e, şeyimiz, Batman'imiz ve Joker'imiz var.
Ölüm meleği bilenler bilir. Şu şekilde göstereyim. Kaptan Amerika'mız büyük bir şekilde. Star Wars askerimiz var. Burada bir iki tane yapboz makboz bir şeyler var. Aşağı inelim. Burada geçen bunun videosunu çektim. Tom ve Jerry koleksiyonum. Burada duruyor Tazmanya canavarı. Diğer karakterimiz. Baby Yoda'mız. İşte burada ufak minik oyuncaklar. Çocukluğumuzdan kalma. Burada e, Minecraft serimiz var. Hepsi tamam bunların zaten. Burada da e, Marvel temalı figürlerimiz var. İşte arkada Groot'umuz vardır. Raccoon var. Nebula var. Kaptan Amerika var. Iron Man var. Kara Panter var. Kaptan Marvel'ımız, Hulk'umuz. Güzel şeylerimiz de var. Ne buluyorsak böyle parça parça alıyoruz. Burada da yapmış olduğum çakma, orijinal Legoların biriktiği yer. Aa, bunların ışığı vardı. Işığı yakabilirsem hemen açalım. Evet, şöyle ışığını da gösterelim. Ee, hemen şu orijinal Lego. Lego teknik hem de bir, bir de onu da söyleyeyim. Ee, onun haricinde burada bir önceki yaptığımız figürlerimiz, işte Legolarımız burada hepsi tek tek sergileniyor. Bazen videosunu çekmedim. İzlenmeyi çok çekmiyorum. Burada da açılmaya bekleyen iki tane Hot Wheels Premium modelim var. Gördüğünüz gibi Custom G M C Panel One, Custom yetmiş Chevy Nova. Bu ikisi bekliyor. Bu da işte Minecraft, bu domuzları beğendiğim için almıştım. Hani böyle bir hayvanat bahçesi gibi yaparım diye. Öyle duruyorlar. Şöyle size şöyle uzaktan bir göstereyim. Heh. Odamın diğer tarafı burası. Ana tarafta burası. Buraları gördünüz. Şimdi de ufak hayvanları göstereyim. Video kapatalım. Şimdi koleksiyonumuzu tanıtıyoruz dedik. E, hayvanları göstermesek ayıp olur. Benim e, hayvan tutkum çok fazladır. Çok fazla besleme hayvanlar var. Hepsini göstermeyeceğim. Sadece akvaryumları göstereceğim. E, teraryumları falan tek tek hepsini tanıtmayacağım. Zaten çok izlemek isteyen de yok onları. Ama isterseniz belki çekeriz. Burada Lepistes tankım var. E, midyelerimiz, elma salyangozlarımız falan var. Hepsi canlı bitki. Çoğunu ben yetiştirdim. Balıkların çoğu kendi yavrum. Şurada yavrular falan dolaşıyordur. Yani bayağı bir var. Burası da güzel. Arkada cüce vatozumuz ve lepistes yavrumuz falan var. Öyle takılıyorlar. Tabii benim büyük akvaryumumu size şöyle bir göstereyim. Bu dört yüz litrelik bir Japon balığı koyu akvaryumum. Ee, şurada vatozumuz var. Akdeniz yürüyen kedi balığı var arkada. O da otuz beş santim civarında. kırk da olabilir. Ee, çıkartıp ölçemedim. Çünkü saldırıyor. Yani ölçmeme sebebim orada. Şurada bir tane teleskopumuz var. Minik diyeceğim ama hani Pet Shop'taki en büyük teleskop buydu. Balıklar büyük olduğu için büyük balık alamıyorum. Şöyle hep büyük balıklarımız var çünkü. Ee, Pet Shop'ta genellikle satılmıyor. Düz yere satılmıyor. Başka şeyler de vardır. Hep minik balıklar satıyorlar. Ölen olduğu zaman, kayıp olduğu zaman yerine ekleme yapamıyorum. O yüzden ufaktan alıp kendim yetiştiriyorum. Böyle. Görüşürüz. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay.